Merhaba arkadaşlar. Bugün yine farklı bir kahve videosuyla karşınızdayız. Ee, bu seferki yapacağımız kahve tereyağlı olacak. Tereyağlı ve şekersiz yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Buyurun hep beraber deneyelim. Evet. Tereyağımız, poşetini açıp da ulaşabilirsek şayet tereyağımızın kendisine. Ee, bu çok oldu galiba. Şöyle bir tereyağı atıyoruz. Evet. Tereyağı da işimiz kalmadı. Kaldıralım. Evet. Özel karışımlı kahvemiz. Bakır cezvemizi zaten söylemiyorum artık. Alıştınız. Kahvemizde bir çay e, kaşığı attım dolu. Çok hafif de şöyle ilave edeceğim. Biraz döktüm ama neyse, yapacak bir şey yok. Evet. Bir fincan da normal suyumuz. Soğuk suyumuz. Evet, kısık ateşimiz ve başlıyoruz karıştırmaya arkadaşlar. Suyumuz soğuk olduğu için yağımız henüz erimedi. Evet, görüyor musunuz bilmiyorum. Evet, şurada. Suyumuz ısındıkça yağımız da erimeye başlayacak. Mekanı değiştirdik arkadaşlar. Çünkü <clears throat> daha önceki videolarımda e, ocağın, ateşin yanışı farklıydı. Kahvede e, çekiyordum videoyu. E, oradaki ocak biraz farklı yanıyordu. O yüzden bazı arkadaşlar e, o ocaktan bizde yok falan filan muhabbeti yapıyorlar. Biz de bu şekilde mekanı değiştirdik. Artık çekimleri evde yapıyoruz. Evet. Daha yeni, daha güzel bir mekan bulasıya kadar çekimlerimize şimdilik evde devam edeceğiz. Gerçi mekan deyip de aslında yani biz ocaktan ötürü birkaç çekimimizi bu şekilde yapmak istedik.
Çünkü e, her türlü ocak işinizi görecektir. Bunu belirtmek istedik. İstiyorum. Bazı arkadaşlar da elektrikli ocak da olur mu demişler. Arkadaşlar ya böyle saçma sapan sorular sormayın. Ya kahvenin olması için bize lazım olan yani illa bir ateş değil, bir ısı. Isı olduktan sonra her türlü olur. Yani keşke olsa da şurada közde yapsak şu kahveyi. Közde kahve daha güzel olur.
Belki belki bir sonraki videolarımızda yaparız istek gelirse, neden olmasın?
Olabilir aslında.
Yani
Yani közde hatta e, böyle nasıl diyeyim, alttan ateş, normal ateş veriyorlar. Üzerinde e, kum oluyor. Kumu böyle sürte sürte, cezveyi sürte sürte yapıyorlar. Yani demek istediğim, ateş önemli değil. Önemli olan kahveyi pişirmek için e, gerekli olan ısı. İstersen git güneş enerjisiyle ısıt yani. Evet, gördüğünüz gibi kahvemiz geliyor. Yolda. Ağır ağır gelecek birazdan. Tereyağlı nasıl olacak? Hiç denemedim. Ama bu da daha önceki karpuz ee,
o efsane karpuz kahve.
karpuzlu kahvemiz gibi bu da bir ilk olacak. Sadece bunun güzel olduğunu duydum. İnşallah bu güzel olacak. Evet, şekersiz yaptık ve gördüğünüz gibi köpük her zaman gibi köpüğümüzde sıkıntı yok.
Artık takipçiler de alıştı gibi. Bizdeki köpük oranına.
Yani kahvemizin özel karışımı, kahvemizin marifeti. İster şeker atın, ister şeker atmayın. Köpüğümüz bu şekilde oluyor. Sizin için tabii ki ilk tadımı ben yapacağım. Sıcak biraz ama inşallah yanmayız. Önce kokusuna bakayım. Kokusu fena değil. Evet, hatırlıyorsanız kahve videosunda da bu şekilde söylemiştim. Kokusu fena değil demiştim ama evet, pardon, kahve demişim.
Karpuzlu'da da demiştik.
Zaten hepsi kahve. Karpuzlu da diyecektim. Ee, kokusu güzeldi ama tadı gerçekten çok berbattı. Bakalım bu nasılmış, onu bir bakalım.
Fena değil. Bu sade olduğu için biraz, ben sadeyi sevmediğim için biraz acımsı var. Ama evet, yani tereyağının tadını alıyorum. Güzel yani arkadaşlar, hakikaten yani tavsiye ederim. Karpuz gibi değil yani. Bir daha içmek istedim. Anam sıcak geldi. Yandım. Kameraman arkadaşım buyurun da sen al bakalım nasılmış. Bir görelim.
Bir tadını biz yapıyoruz.
Biz de sen.
Ben yapıyorum. Karpuzlu kadar kötü değil. Ee, dediği gibi e, ben de tatlı içenlerdenim. Şeker oranı daha yüksek olsa iyi olabilir ama normal kahve gibi değil ya. Normal Türk kahvesi gibi değil ama yine de karpuzluya göre çok çok daha iyi.
Güzel yani. Diğerine bakınca evet.
Ee, önerdiğimiz bir kahve çeşidi. Buyurun yapın. Siz de bir tadını derim. Bence güzel yani.
Evet, güzel hakikaten. Güzel yani. Evet, ee, her videonun sonunda yaptığımız gibi kahvemizin satışı vardır arkadaşlar. Sonrasında kahvemizin köpük oranının marifetini gördünüz. Özel karışımlı kahvemiz. Yani bunu e, tekrar tekrar söylüyoruz. İnşallah sıkılmıyorsunuzdur. Canınızı sıkmıyoruzdur. Bunaltmıyoruzdur. Ee, evet evet yeni izleyen arkadaşlar olursa diye hani e, bunu söylüyoruz.
Sadece e, bilmeyen arkadaş kalmasın diye. Yeni takipçiler.
Bir önceki videoda da söyledim. Ee, yeni takipçiler için tekrar söylemek istiyorum. Kanalımızı e, beğenirseniz, videomuzu beğenirseniz, kanalımıza ta abone olursanız, takip ederseniz seviniriz. Sadece e, abone olmakta da kalmayıp bildirimler kısmında abone olduktan sonra yan tarafta bir zil işareti var. Onu da açarsanız yeni video attığımızda size e, bildiri geliyor arkadaşlar. Bunun videosunu da ayrıyeten e, ekleyeceğim. Göstererek ekleyeceğim. Yaparsanız seviniriz. E, abonemiz gerçekten az arkadaşlar. E, beğendiğiniz videolarımızı kendi sosyal medyalarınızda paylaşırsanız hem izlenme olarak hem abone arttırma yardımcısı olarak bize yardımcı olursanız seviniriz. Biz yeniyiz bu e, YouTube'da. E, desteklerinizi bekliyoruz. Bir sonraki videoya kadar, kahve videosuna kadar kendinize iyi bakın arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Takipte kalın. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar. Görüşürüz.